Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Plants versus. Zombies ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son burada e, Antik Mısır'daki gün bir ve gün iki yapmıştık. Evet, oradan devam edeceğiz. Şimdi e, evet, tamam. Bu Travelog'dan sonra tamam, Travelog ha. Evet. Ee, bu yeni sistem, level sistemi. Ha. Tamam. Tamam hadi anladım, anladım. Ha, anladım. Hmm. Sen tam bir çılgınsın adamım. Ben şeyim diyor, ben deliyim diyor. Ben çılgınım diyor. Belli çok çılgınsın, acı çılgınsın. Ben çılgınım tamam. Deli oğlum bu. Manyak. Şimdi evet. Önce, önce gün üç bakalım. Evet, e, diğer de kısa olmuş olabilir ama bu videoda biraz uzatacağız. Aynen tabii ki. Başla. Evet. Zombi sergi zombiler buraya geliyor. Allah. Ben anlar, yanlış yok koydum ama. Evet. İdare edersin. <laughs> Böyle. Evet. Lan. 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 Koyamadım gitti. Lan git. Bir git. Ya plan. Oğlum bak bir bir ama lan git. Alma. Alma. Aklını alırım bak, alma. Almasana yavrum. Ne alıyorsun? Sen alacaksın oğlum şimdi oradan. Ya çalma çalma ananı. Tövbe tövbe estağfurullah ya. Ne? Ya senin ben o iki de bin tane zombi olmuş bak kardeş. Ya yuh. Ya yuh. Bu Cashball'un şeyini çok seviyorum ben. Şu lah lahana bundan çok seviyorum. Plant food olabilir. Sana plant verince hepsini atacak. Ama final olmadı. Final olsun da finale vereceğim. Final sakacağım onu. Bu lahana yeni şey geldi. Güncelleme geldi. Artık çok fazla, çok büyük atıyor. Lan çen ya çaldı ya. Ya. Ne lan çalıyor? Çok çok mu komik? Çok mu komik? Lan bak. En sonunda ver diyor. Buradan. Ana mesajım geldi. Video sırasında mesaj geliyor. Ha. Aleyküm selam, aleyküm selam hadi. Ya bu sırasında mesaj geliyor. Allah'ım yarabbim. Allah istemiyorum. Alma lan. Lan. La şimdi. Hı. Giden let's change. Bir git. La git. La git. La git. Öl lan. Kovalı. Adam bir şey yok orada şimdi. Ha.
Boomerang. Yes. Geçtim. Allah'ım ya. Geliyor aslında, geliyor. Evet, level sistemi geldi. Çok seviyorum ben. Ben bu le level sistemine bayılıyorum ya. Video, video dışında yapacağım level sistemi. Hmm. Evet. Ee, bir tane paketten geldi. Paket açınca şey oluyor şimdi. Para çıkıyor. İlkten para çıkıyor. Ondan sonra ardından piyasa şey, bir şey çıkıyor işte. Ha, on piyasa geldi. Evet, Fisher Bezelye atanla hmm, şu an geldi. Şimdi Five Ferris çekeceğim yakında. Sonra da hep yakından diyorum, çek çekemiyorum ya. Neyse şimdi. Ee, evet. Ya Allah sus Allah. Ya tamam hadi. Ha? Upgrade elli. Bir saat elli verdim. Ne laf oldu? Allah Allah. Vay kardeşime bak sen ya. Kardeşim benim. Ha. elli. Bak yüz oldu işte bak. yüz. Verdim. Aldım parayı. Aldım parayı. Geri verdim. Ana. Efendim kardeşim, efendim ne var? Ya böyle Allah. Ya böyle gelme A Akif, tamam. Nasıl yazacağım şimdi, yazamayacağım. Kusura bakma, videodayım, videodayım Allah'ım. Tamam video. Ya tamam tamam. Ben çok gerginim. Ben, ben çok gergin oluyorum. Mama konuşuyor şu an. Şöyle. Hmm. Bunu aktif ediyoruz. Bunu aktif edince ben size onun amacını size söylemiştim. Ben onu çok seviyorum bu olayı ya. Hani hızlandırıyor yani, en azından level hızlı geçiyor ve daha az şart. Şimdi çok ağır gidiyor. Yani ilk oyun çok kötü. İlk oyun çünkü ağır gidiyor abi. Çok kolay yerler olduğu için ağır gidiyor. Bundan en azından daha şimdi gidiyor. Tamam. Bir de ama zaten var ya, çekeceğim. Yoktan çekeceğim. Biri Akif yazdı ama. Abdülkadir ama. Yıldız falan. Kesin ya.